Değerli arkadaşlarımız merhaba. DonatıPro metraj modülü, DonatıPro ile çizilmiş akıllı donatıların metrajını otomatik alabildiği gibi aynı zamanda sizin elle çizdiğiniz donatı detay resimlerindeki donatıların metrajını da yapabilmektedir. Bazı kullanıcılarımız Donatı Pro'nun metrajıyla kendi metrajlarını birleştiremeyeceklerini düşünerek endişeleniyorlar. Bu bilgi doğru değildir. DonatıPro'nun metrajıyla kendi yaptığınız demirlerin metrajını birleştirebilir, aynı metraj tablosunda sunabilirsiniz. DonatıPro'nun metraj modülünün klasik metraj modüllerine göre birçok avantajı mevcuttur. Örneğin klasik metraj modüllerinde poz bloğunu yerleştirir ve poz bloğunu yerleştirdiğiniz demirin tipini, adedini, çapını, toplam boyunu kendiniz hesaplayarak hepsini attribute yani niteliklere kendi ellerinizle yazmak zorundasınız. Burada yaptığınız hatalar da otomatik olarak metraja yansımaktadır. Yani hata oranı yüksek olabilmektedir. DonatıPro'nun metraj modülünde ise bu değerleri girmek oldukça kolaylaştırılmış ve hata oranları düşürülmeye çalışılmıştır. Şimdi şu üstte gördüğünüz tek gönyeli demir ve altta gördüğünüz iki bükümlü demiri otomatik olarak pozlandırmaya çalışalım. Yeni poz komutumuza giriyoruz. Tip ekranına basarak uygun tipi seçiyoruz. Gönye boylarını girmek için gönye boylarının yanındaki küçük resimden ölç işaretlerine basarak gönye boylarını girebiliriz. Önce üstteki demirin kısa gönyesini, daha sonra da uzun gönyesini resim üzerinden alalım. Resim üzerinden küsuratlı bilgiler geldiğinde kendiniz küsuratları ortadan kaldırmak suretiyle buradan düzeltmeler yapabilirsiniz. Dikkat ederseniz siz gönye boylarını düzelttikçe DonatıPro'nun metraj modülü de dinamik olarak resim üzerinde gönye boylarını ve toplam boyu güncelleyecektir. Bundan sonra yapmanız gereken adet ve çap bilgisini vererek poz etiketinin üzerindeki bilgileri doldurma işlemini tamamlamaktır. Daha sonra yerleştir komutuna basarak poz etiketimizi uygun konuma yerleştiririz. Aynı işlemi bir de alttaki demir için yaparak pekiştirelim. Bu sefer çift gönyeli tipimizi seçiyoruz. Gönyeleri istediğimiz sırayla seçerek boyları getiriyoruz. Burada küsuratlı olanları yine elle düzeltmek suretiyle gerçekleştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi toplam ve gönye boyları otomatik olarak güncellendi. Buna da adet ve çap bilgisi girerek Olması gereken yere yerleştirelim. DonatıPro metraj modülünün bir diğer özelliği de akıllı poz etiketi kullanmasıdır. Akıllı poz etiketleri metraja girmeyen bağlı pozlarla arasında bir dinamik bağ kurarak kendi güncellendiğinde bağlı pozlarını da otomatik güncellemektedir. Bu da size özellikle revizyonlarda poz etiketi değişikliklerinin çok kolay yapılmasına imkan sağlar. Şimdi bir örnek yapalım. Şurada gördüğünüz ana poz etiketinin görünüş için bir kopyasını alalım. Gördüğünüz gibi kopya pozu almak son derece basit bir işlemdir. Görünüş için aldığında metraja girmeyeceğini belli etmek için daha silik bir renkte oluşturmaktadır. Bu sizin çizim stili ayarlarınızda değiştirebileceğiniz bir ayar olmakla birlikte böyle de bırakabilirsiniz. Şimdi ana pozumuzu değiştirdiğimizde kopya pozunda otomatik olarak nasıl güncellendiğini görelim. Poz düzenleme komutuna giriyoruz. Adet ve çap bilgilerini değiştiriyoruz. Tamam dediğimizde hem ana pozun hem de yardımcı pozun otomatik olarak güncellendiğini göreceksiniz. Özellikle revizyonlarda bu çok önemli bir bilgidir. DonatıPro metraj modülü metrajı otomatik olarak yapmaktadır ve poz numaralarını otomatik olarak vermektedir. Şimdi bu yaptığımız iki tane demirin basit bir metrajını alarak metrajımızı görelim. Poz etiketlerini seçmeniz kafidir. Uygun bir yere metraj tablosunu işaretlediğinizde metrajımızın otomatik olarak geldiğini göreceğiz. Videomuzu seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.